Merhaba arkadaşlar, ismim Doktor Burcu Saygan Karamürsel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Daha önce de size menstrual kap ya da adet kabı ile ilgili bir video hazırlamıştım. Şimdi hatırlatma amacıyla tekrardan bir video yapmak istedim. Bana böyle güzel bir kutu içerisinde kargodan geldi. Böyle silikon bir menstrual kap ya da adet kabı. Bunu ilk kullanımdan önce bir beş dakika kadar kaynar suda bekletebilirsiniz, kaynatabilirsiniz. E, sonrasında e, ister daha önce cinsel ilişkiniz olmuş olsun, ister olmasın, bunu isterseniz bir kayganlaştırıcıyla da biraz kayganlaştırıp bu şekilde kıvırarak vajina içerisine yerleştirebilirsiniz. Bunun kolay bir yolu bir ayağınızı klozete yerleştirmek olabilir. Bacağınızı açmak, vajinayı daha e, açık hale getirmek için girişini biraz ıkınabilirsiniz, gevşeyebilirsiniz. Vajina içerisine bu şekilde yerleştirdikten sonra içeride serviks ya da rahim ağzı, parmaklarımı farz edersek, siz bunu bıraktığınız zaman bunu vakumlayacaktır. Ve yaklaşık on iki saat kadar burada kan birikebilir. Kanama miktarınıza bağlı olarak daha önce de e, dolabilir bu. Ama genellikle yetiyor on iki saat. Bunu e, sonrasında çıkarıp lavaboya döküp durulayıp tekrar aynı şekilde kaynatmadan kıvırıp aynı şekilde yerleştirebilirsiniz. Adet döneminiz bitene kadar bu şekilde kullandıktan sonra adet bitiminde bunu yıkayıp yine beş dakika suda kaynatıp kabına koyup kaldırabilirsiniz. Bunun avantajları neler? Bir kere ekonomik avantajı var. Bir pet gibi, tampon gibi sürekli satın almanızı gerektirmiyor. Bir kere alıyorsunuz ve e, ömür boyu kullanabilirsiniz ya da işte menopoza girene kadar. Ayrıca sağlık avantajı nedir? Petlerin yaratabileceği, tamponun yaratabileceği tahriş, alerji, e, irritasyonu bu yaratmıyor. Hem de vajinanın içi kuru e, kaldığı için e, yine petlere bağlı oluşabilecek veya kanamaya bağlı oluşabilecek flora bozulmaları ve buna bağlı enfeksiyonların riskini azaltıyor. E, ben e, hepinizin kullanabileceğini düşünüyorum ve öneriyorum. E, bununla ilgili farklı sorularınız olursa yorumlar kısmında bana yöneltebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.